Evet.
Sonra
Evet. Çok güzel başarabiliyorsunuz muhabir hanımla Sultan Hanım. Bu köpürcükleri kimin için yapıyorsunuz?
annemin için. İkimiz.
Sidelya sen hiç yapamıyorsun galiba. Belinay daha çok mu yapıyor acaba? Aa, bir tane daha dene bakalım Sidelya Hanım. Hadi Sidelya Hanım.
Bak böyle böyle çok güzel.
Oo, <laughs> çok güzel yaptın.
Bak beni izleyin. Beni izleyin bakayım.
Çok güzeldi Sidelya. Havaya doğru Sidelya.
Anne.
Havaya doğru yap. Kenara gel Belinay. Belinay kenara gel.
Bakın şimdi bana. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Babiyle çok güzel eğleniyor. Aa baba uçuyorlar.